Gidiyorum işte gör oy oy.
Tavşan çavuş nerede? Gel ha. Hozat'ta düğün varmış, gitmemiz gerek. Gitmezsek çok ayıp olur ha.
Ben gelemem. Kusura bakma.
Drake zaten gelmiyor ona.
İyi hadi gidin o zaman.
Bilezikleri aldınız. Mamostaya rezil olmayak ha.
Hmm. Lan bu gırtlağını siktiklerimin düğüne gidiyor lan kızıl kafalar. Yürüyün saldırıyoruz hadi.
O yemine emine o yemine. Allah yanlış edeni koysun cehennemine. O
Yürüyün lan amına koyduklarım, şunu delelim amına.
Allah ya ne oluyor?
Aa! Ananın avradını siktin ibneleri. Beni delmeyin lan, tavşanı delin göt verenler. Amına koydum ibneleri ya, yürü.
Aa ola hayda geliyor.
Höz, kapıyı kapattı. Lan kapıyı kapattı diyorum, amına koydumun ibneleri, gelmeyin lan. Lan tavşan bana bak, kaleyi bana teslim et oğlum, yoksa seni elek gibi deleceğim ha. Amına kodum. Göt veren ibne. O? Vay orospu çocuğu, sen namına koymazsam ecdadını sikeceğim seni. Vurun lan ibneyi.
Aha üç tane indirdim. Aha da altı tane indirdim. Ama dur ya, bir tanesi yarım porsiyon zaten. Sekiz buçuk etti böyle. Dokuz buçuk.
Ah!
Gel lan buraya amcık, aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır lan hayvan oğlu hayvanı seni. Ha, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler. Hı? Ne oluyor? Hı? Tabancayı sıkıştırdık ya. yedi altmış beş miydi bu neydi?
Ula ver onu bana bakayım ya. Ula tetiğe basmamışsın Haydo.
Ver. Hı?
Ya Haydo darlattın beni ya. La ilahe illallah ya. Yapacağın işi hayret bir şey.
Lan amına kodumunun, aç lan kapıyı, aç lan amcık. Şemistan! Del lan şu kapıyı amına koyduğumun içeride. Ha? Gelme kafasını siktiğim dur. Ya aha bu Haydo nereye gitmiştir ya?
Ula ala bu kanını siktiğimi ya.
Uy, ne etmişler sana ki babam ya? Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayım oraya, hadi bakayım. Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodum sala.
Ay bilemeyecek ne var, gez göz arpacık birleştirip basıyorum. Lan! Beni vurdun amına kodumunun.
<laughs> Lan o tarafa ateş ettim, nasıl sana mermi gelecek amına koduğumun topi toşu seni yarram.
Ya bak her seferinde beni vuruyorsun, ağzına bokumu koyacağım senin ha. Gerizekalı.
Hmm. <laughs> Bam! Aha!
Ula Haydo tokat elli öyle mi çalınır ula göt?
Hı? Askerler bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula, yürüyün, saldırın. Amına koydum.
Aha geliyor bok yiyenler.
Amasını avradını siktimin öküzü seni. Kaç şimdi kaç.
İleri!
Gelenin örgütünü sikeyim seni.
Bu sefer sıkıştırdık Deyyus'a.
Ananı avradını sikeyim.
Kaç ula Lazoğlu.
Amına kodumun çocuğu. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını ölür lan ibine. Öz!
Teslim ol Haydo.
La durun lan.
Ben adamın gırtlağını söküyorum ha.
Ya siz de durun, bir gelmeyin, durun ya. Bak çarpışacağınız ha, durun lan.
Daha da bir yere kaçaman oğlum.
Eşek gibi oldum amına koyayım.
O zaman ben neyim?
Ula bence ikiniz de eşşoğlu eşeksiniz.